Bazen en doğru cümle, hiç kurulmayan cümledir. Ve en doğru cevap, yüzünü bile göstermeyen suskunluktur. Kardeşim, bak sana bir sır vereyim. Hayat, herkesle paylaşabileceğin bir şey değil. Bazı acıların dili yok, bazı sevinçlerin yeri yok. Anlattığın zaman değil, anlattığın kişiye göre değişiyor kaderin. İşte o yüzden bu videoda sana bir nasihat değil, bir yolculuk anlatacağım. Konuşmamayı öğrenenlerin yolculuğu. Çünkü bazen susmak, hayatta kalmanın en büyük biçimidir. Hazırsan başlıyoruz. bir. İnsanlar seni değil, eksiklerini duymak istiyor. Kardeşim, bir gün çok güvendiğim bir arkadaşıma, hayatımda beni en çok yakan şeyi anlatmıştım. O an yüreğimden dökülen kelimelerin onda bir ağırlığı yoktu. Sadece başını sallayıp, "Vay be," dedi. Aylar sonra, aynı hikayeyi başkasından duyduğumda, o cümleler artık bana ait değildi. Dalga konusu olmuştu. İnsanlar seni anlamaz. Seni duymaz. Sadece bir dedikodu parçası daha ister. Ne kadar açılırsan, o kadar açık hedef olursun. O yüzden artık susuyorum. Çünkü sessizlik seni anlatamayacakları kadar karmaşık yapar. Ve karmaşık olan tüketilmez. İki güçlü olmak sessiz olmayı gerektirir. Sokakta yürürken bağıran birini görürsün. Her şeyi bilen, her şeyi söyleyen, herkese laf yetiştiren biri. Ama o kişi aslında korkuyordur. Duyulmazsa yok sayılacak gibi hisseder. O yüzden sesiyle var olmaya çalışır. Gerçek güçlü insanlar sessizdir. Çünkü kendilerini ispat etmeye ihtiyaç duymazlar. Bir marangoz düşün, çiviyi her vurduğunda bağırmaz. Sadece işini yapar. Sen de işini yap. Ama sessizce, derinlemesine, kimseye anlatmadan. Üç dertlerini anlatmak seni iyileştirmez. Yayar sadece. Bir gün sabaha kadar konuştum birine. Sanki içimi dökersem iyileşeceğim sandım. Ama ertesi gün baktım ki, içimdeki yara iyileşmemiş. Sadece yayılmış. Artık ben sadece yaralı değilim, açıkta kalmış bir sır gibiyim. Kardeşim, dert anlatınca geçmiyor. Dert, içine sığarsa zamanla azalır. Ama dışarı taşarsa herkesin fikrine dönüşür. Kimisi küçümser, kimisi alay eder, kimisi sen de abartıyorsun der. O yüzden anlatma. Kendi içinde yaşa. Çünkü senin yaşadığını kimse senin kadar derinden bilemez. dört. Her anlatıyorum dediğinde bir sır veriyorsun. Sırrın tanımı şudur. Paylaştığın anda yok olur. Anlatmak bir rahatlama gibi görünür ama aslında bir boşluk yaratır. Çünkü artık kontrol sende değildir. Sen anlattın, o aldı ve şimdi o bilgi onun. Ne zaman, nerede, kiminle paylaşır, sen bilemezsin.
Bir dostuma bir hayalimden bahsetmiştim. Yıllar geçti, o hayal olmadı. Ama o dost, her sohbetimizde aynı cümleyi söyledi. Hani yapacaktın, bu cümle içimdeki hayali öldürdü. O yüzden sus. Susmak, hayallerinle baş başa kalmanı sağlar. Ve bazı hayaller sadece sana özel kalınca büyür. Beş gözler çok şey anlatır ama kulaklar malzeme toplar. Gözlerinle konuş, bakışlarınla anlat. Çünkü dil seni ele verir ama göz derinliğini saklar. İnsanlar konuşan birini dinlerken onu çözmeye çalışmaz. Ama susan birine her zaman daha çok dikkat ederler. Çünkü sessizliğin içinde anlam ararlar. Bir ortamda herkes anlatıyor, biri sessizce dinliyorsa, oradaki en tehlikeli kişi odur. Çünkü o malzeme toplamıyordur, analiz ediyordur. Sen de öyle ol. Anlatma, gözlemle. Seni anlamayanlara kendini açıklamak için uğraşma. Altı hayatına dair her şey, anlatıldıkça değer kaybeder. Kardeşim, bir hayali söyleyince başlar insanların yorumları. Olmaz o işler. Boş hayal kurma. Senin gibi biri yapamaz onu. Bak. Bir yola çıkmadan önce haritanı başkasına verirsen, yönünü şaşırtırlar. Yol seninse, yürü. Ama anlatma. Çünkü insanların inançsızlığı senin hayaline bulaşır. O da seni yavaşlatır. Bir gün sadece yaptıklarınla konuşacaksın. Ve insanlar, ne zaman oldu bu, diyecek. İşte o an, en değerli cevabı vermiş olacaksın. Ben kimseye anlatmadım. yedi. En özel anlar, sessizlik ister. Düşünsene, bir manzarayı izliyorsun, yüreğin dolu dolu. Ve bir ses geliyor. Foto çekeyim mi? O an biter. Çünkü artık dışarıya dönmüşsündür. Kendi içinden çıkıp gösterme çabasına girmişsindir. İşte hayat da böyle. Bazı anlar sadece yaşanmak içindir. Ne anlatılmalı, ne yazılmalı, ne gösterilmelidir. Sadece yaşanmalı, hissedilmeli. Birini sevdin mi? Herkese anlatma. Bir başarı yaşadın mı? İlan etme. Çünkü gerçek değer, sessiz yaşandığında büyür. Sekiz sessizlik seni gizemli değil, derin biri yapar. Gizem geçicidir. Merak bitince biter. Ama derinlik yıllar geçse de azalmaz. Bir arkadaşım vardı, sessizdi. Ama bir cümle kurduğunda herkes susardı. Çünkü az konuşan ama doğru zamanda doğru kelimeleri seçen biri, insanların zihninde yer eder. Sen de öyle ol. Boş konuşma. Az konuş ama yürekten. Az görün ama iz bırak. Dokuz anlatmadığın şey seni güçlü tutar. Anlatınca güç kaybedersin. Bir sırrı anlattığında bir parçanı vermiş olursun. Ve o parça artık senin değildir. Bir planın varsa sadece sen bil. Bir hayalin varsa sadece sen yaşa içinde. Çünkü ne kadar az kişi bilirse o kadar az müdahale edilir.
Düşünsene bir komutan, savaştan önce tüm stratejisini düşmana anlatır mı? Sen de hayatının komutanı ol. Stratejini sakla. Sonucu göster ama süreci gizle. On kazanmanın en asil hali, sessiz kazanmak. Biri, başardım diye bağırıyorsa, ya gerçekten başarmamıştır, ya da içten içe kendini inandırmaya çalışıyordur. Ama gerçekten başaran biri zaten kendi iç huzurunu bulmuştur. Gösterişe ihtiyacı yoktur. O sadece yoluna bakar. Sen de kazandığında bir statü paylaşma, bir story atma, birilerine bak ne oldum deme. Sadece yola devam et. Çünkü gerçekten kazanan sessizce geçer gider. Kardeşim, her anlatış bir parça seni eksiltir. Ama her sustukça içine bir parça daha eklenir. İşte insan sustukça tamamlanır. Bu devirde dilin değil, sessizliğin sana yol olur. O yüzden anlatma. Anlatacak kadar mecbur kalmadıkça konuşma. Düşüncelerini değiştirirsen dünyan da değişir. Daha fazla seni böyle ortalamadan ayıracak bilgiler için kanalımdaki diğer videoları göz atabilirsin. Like atıp abone olmayı unutma dostum. İyi bak, kendine, görüşürüz.